Asorti sistemi tekstil sektöründe veya varyantlı ürün girişi yapan işletmelerde fatura, irsaliye ve benzeri modüllerin ana stok üzerinden alt stokları takip etmelerini sağlayan sistemdir. Sistem markası, modeli, rengi, bedeni birden fazla olan stoklarda kullanılmaktadır. Asorti sistemini kullanabilmemiz için öncelikle renk ve beden tanımlarını oluşturmamız gerekiyor. Renk ve beden tanımlarını stok yönetimi tanımlar alanı altında yer alan renk tanımları ve beden tanımları alanlarını kullanarak oluşturabilirsiniz. Sistemi örneklendirebilmek için dört farklı renk ve dört farklı beden tanımı oluşturalım. Bu tanımlamalar sonrasında ana stok tanımını oluşturabiliriz. Alt stokları oluşturmak için ana stok ve asorti sistemi kullan seçeneklerini işaretliyoruz. Stok kaydını tamamladıktan sonra üst kısımda yer alan alt stok butonuna basıyoruz. Oluşacak alt stokların adında yer almasını istediğimiz seçenekleri bu alandan işaretleyebilir veya kaldırabiliriz. Oluşacak alt stokların stok koduna bilgi kodunu veya renk beden bilgisini eklemek istiyorsak bu alandan ilgili seçeneği işaretleyebiliriz. Eğer oluşacak alt stoklara ana stoğun ürün resminin kopyalanmasını da istiyorsanız bu seçeneği de işaretlemeniz gerekiyor. Gerekli işaretlemeleri yaptıktan sonra alt stok oluşturma işlemi için renk beden oluştur butonuna basıyoruz. Alt stoğunu oluşturmak istediğimiz beden grubunu bu alandan seçim yapabiliriz. Karşımıza açılan ekranda alt stoğunu oluşturmak istediğimiz renk ve beden tanımlarını işaretliyoruz. Oluşturacağımız alt stoklara marka ve model bilgisi eklemek için bu alanlardan faydalanabiliriz. Aktar butonuna basarak alt stoklar ekranına yansımasını sağlayalım. Alt stok oluşturma işlemini tamamlamak için alt stokları oluştur butonuna basıyoruz.
Bu işlem sonrasında bayan kazağı stoğunu fatura, irsaliye ve benzeri modüllerde seçtiğimizde asorti giriş ekranı karşımıza açılacak. Oluşturduğumuz ana stoğun fiyatında değişiklik olması durumunda alt stoklarda fiyat güncelleme işlemi için fiyat güncelle butonuna basalım. Güncellemek istediğimiz fiyatları işaretledikten sonra önceden girilen fiyatları da tamamen silmek istiyorsak bu seçeneği işaretleyip güncelle butonuna basalım. Bu işlemler sonrasında fatura üzerine stoğu eklediğimizde karşımıza asorti giriş ekranı açılacaktır. İşlem miktarlarını belirterek tamam butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi fatura kalemine bayan kazağı yansıdı. Ancak arka planda belirtmiş olduğumuz alt stokların miktarları işlem görmüş oldu. Fatura üzerinde asorti detaylarını görüntülemek için görmüş olduğunuz butona basabilirsiniz. Bu alandan aynı zamanda değişiklik de yapabilirsiniz.